Baklalı yaprak sarması. Malzemeler: 1 su bardağı kuru bakla. Bir gece önceden ıslatalım. Sabah suyunu süzelim. Islanan baklayı ince ince tahtamızda doğrayalım. Dolma içi için yarım bardak zeytinyağı, 1 su bardağı kırık yarma, 1 su bardağı ince bulgur, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, maydanoz, karabiber, pul biber, reyhan, tuz, kuru soğan ve sarmalık asma yaprağımız var. 1 kilo da kuzu gerdanımız var. Yapılışına geçelim. Kırık yarmamızı, ince bulgurumuzu bir tabağa koyalım. Üzerine zeytinyağını gezdirelim. Salçamızı ekleyelim. Baharatlarımızı ekleyelim. Maydanozumuzu, soğanımızı ve baklayı ekleyelim. Küçük küçük doğradığımız baklaları da ekleyelim. Bir güzel karıştıralım. İyice karışması için elinizle de yoğurabilirsiniz. Daha iyi olacaktır. Bir parça yaprağımızı alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar içten koyup iki ucunu birleştirip yanlarını kıvırıp rulo yaparak saralım yaprağımızı. Zeytinyağlı yaprak sarmasından biraz daha kalın, içi dolgun oluyor. Baklalar yaprağı yırtmasın diye küçük küçük doğruyoruz bunun için. Evet, tek tek saralım. Yaprağımızı bitirene kadar saralım. İçimiz bitene kadar, yaprağımız bitene kadar saralım.
Düdüklü tencerede pişirelim. Düdüklü tencerenin içerisine etlerimizi yerleştirelim. Kemikli et olsun ve yağlı et olursa çok daha iyi olur. Kuzu gerdan. Sardığımız yaprakları tek tek düzenli bir şekilde tenceremizin içerisine yerleştirelim. Etimiz yağlı olursa yaptığımız sarma çok lezzetli olacaktır. Sarma sosunun malzemeleri: 1 tane soğan, yarım bardak zeytinyağı, 1 kase doğranmış domatesimiz var. Yağımızın içerisine soğanımızı koyalım. Şöyle bir soteleyelim. Domatesi ekleyelim üzerine. Domates pişene kadar iyice pişirelim. Evet. Dolmamızın üzerine domatesimizi yayalım. Sarmalarımızın üzerine küçük bir tabak koyalım. Yaprakların dağılmasını engelleyecektir. Üzerine de sıcak su ekleyelim. Yaprakların üzerine çıkacak kadar olsun yeter su. Tenceremizin kapağını kapatalım. Et ayarına getirip 26 dakika pişirelim. Kendi tencereniz, kendi düdüklü tencereniz nasılsa ayarına göre pişirebilirsiniz. Soğuyunca kapağını açalım. Tenceremizin içerisinden tabağa çıkaralım. Büyük bir tepsiye tencereyi ters çevirelim. Etler üzerinde kalsın. Evet, düzeltelim ve servise tepsiyle sunabiliriz. Afiyet olsun. Kanalıma üye olmayı unutmayın.